Herkese merhabalar, ben astrolog Filiz. Yepyeni bir gökyüzü gündemiyle karşınızdayım. Evet, Aralık ayına şöyle bir göz attığımızda Venüs Akrep geçidi, Merkür Oğlak geçidi ve aynı zamanda Yay burcunda gerçekleşecek olan bir yeni ayımız var. Ve aynı zamanda Aralık ayına damgasını vuracak olan ve ay sonunda gerçekleşecek olan bir yengeç dolunayı var. Aralık gündemi epey yoğun. Merkür Oğlak'a geçişle beraber aslında hayatlarımızda pek çok şeyi ciddiye aldığımız ve çok ciddi kararlarla ilerlediğimiz bir sürecin de içerisindeyiz. Aynı zamanda bazılarımız için gerçekten fırsatlarla dolu bir Aralık ayı diyebiliriz ve yılı kapatırken hayatlarımızda çok önemli dönüm noktaları yaşayabileceğimiz bir süreç başlatabiliriz. Evet, baktığımızda Aralık ayının Merkür Oğlak geçidi ve aynı zamanda retroya yaklaştığımız süreçlerde bizleri yeniden yapılandıran bir döngünün içerisindeyiz arkadaşlar. 2008 yılında yaşamış olduğumuz her şeyi şöyle bir gözden geçirelim ve aynı zamanda 2008 yılından bugüne kadarki olan her şeyle ilgili aldığımız kararlara bir bakalım. Hayatlarımızda devrim niteliği taşıyan konuları gözden geçirdiğimizde gerçekten bizlere faydalı ya da zararlı olan her şeyi daha rahatlıkla görebileceğimiz ve aslında çok minimal de olsa farkındalıklar yaşayacağımız bir sürecin içerisindeyiz. Sürekli farkındalıktan bahsediyoruz ama Aralık ayı bunların gerçekten nirvanası diyebiliriz ve 2023 koskoca bir yıl, koskoca bir seneyi geride bırakırken bizlere neler anlatacak? Bunlardan biraz size bahsetmek istiyorum. Evet, Merkür Oğlak Retrosu belki de yılı kapatırken bizleri çok da zorlayacak olan bir süreci gösteriyor olabilir. Evet, burada iş dünyasında, liderlerde, büyük sanayi kuruluşlarında, bireysel hayatlarımızda, ticari hayatlarımızda, ikili ilişkilerimizde çok önemli kararlar alacağımız ve hatta bazılarımız için artık görev sonu dediğimiz süreçler yaşanabilir. Bazılarınız görevlerini artık yerine getirdiğini düşündükleri yerlerden ayrılma kararı alabilirler. İstifa kararlarının çok yoğun olduğu, devlet yöneticilerinin çok aktif olduğu bu dönem aslında gizli saklı olan her şeyin çok açığa çıktığını da görebiliriz. Neptün'ün ileri hareketiyle beraber aklımızda olan bütün soru işaretlerini gidereceğimiz bir Aralık ayı içerisindeyiz. Baktığımız zaman 13 Aralık'ta gerçekleşecek olan bir yay yeni ayı var. Yay yeni ayı aslında biraz heyecan katacak, neşe katacak, kendimizi daha iyi tanımlamamız açısından bizlere neşe getirecek. Fakat Merkür'ün o esnada durağan konumda olması biraz işlerimizin yavaşlayacağı anlamına da gelebilir. Belki de hemen her şeyi başlatmamakta fayda var. Çünkü Merkür o gün işlerimizin çok aksi gidebileceğini ve yarım kalabileceğini de vurguluyor. Yeni ayları evet yeni, yeni başlangıçlar yapmak için değerlendirebiliriz. Destekleyici etkiler için aslında değerlendirebiliriz. Fakat bu yeni ay biraz diğerlerinden farklı olacak. Ve baktığımız zaman bir şekilde Pek çok şeyi içinde barındıran bir paketle karşılaşacaksınız. İşte hatalarınızdan ders çıkarma, yeni kararlar alma, yılı bitirirken geçmişi geride bırakma, belki ikili ilişkilerinizde toparlamanız gereken konuları tekrardan gündeme getirme, belki de susup ve konuşmadığınız ne varsa bunları dile getirme zamanı diyebiliriz. Bunlar böyle bir paket halinde sunulacak bize. Bizler içerisinden hepsini de alabiliriz. Tek tek de alabiliriz ya da hiçbirini de almayabiliriz. Burada biraz sizin tabii ki kararlarınıza bağlı olacak ve ocağa kadar da devam edecek olan bir Merkür Retrosu'ndan bahsediyoruz. Oğlak Burcu'nda Fases Yıldızı ile başlayacak olan Merkür Retrosu Yay Burcu'na geçtiği zaman biraz krizleri görünür hale getirebilir. Ve Aralık'ın 3. haftası itibariyle Merkür'ün Yay Burcu'na geçiş yapıp oradaki retro sürecini devam ettirmesiyle beraber özellikle yurt dışı, medya, gazeteciler ve eğer akademik alanda bir iş içerisindeyseniz sizleri çok yakından ilgilendirecek diyebilirim. Hatta Merkür'ün yay geçidiyle beraber şansımızı çok fazla zorlamak isteyebiliriz. Belki de bize ait olmayanı hırsla gidip almak isteyebiliriz. Dolayısıyla buradaki dengeyi iyi kurmanız gereken bir dönemin içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Evet, Aralık ayı yılı bitirirken biraz keskin bitecek belki ama geneline baktığımızda bizi çok da büyük farkındalıklara itecek ve yeni yılı Ocak ayını aslında Oğlak enerjisiyle başlatacağız arkadaşlar. Ve Oğlak enerjisiyle disiplini, sorumlulukları, biraz daha hayatımızdaki o iniş ve çıkışları toparlamak, derlemek, düzenlemek adına da güzel ve keyifli diyebiliriz. Tabii ki bu esnada yürüttüğünüz bir proje varsa bunu tekrar revize etmenizi öneriyorum. Merkür durağan konumdayken genellikle bu kullanım, son kullanım tarihi geçmiş her şeyi kullanmaya devam edebilirsiniz. İşte orada da bunun zararlarını görebilirsiniz. Dolayısıyla biraz daha zaman kazanmak adına bu tarihleri bence doğru kullanmakta fayda var. Hatta şimdi Merkür'ün gölgeli günlerine girdik diyebilirim. Özellikle boğalar, başaklar ve oğlaklar için önemli bir süreç ve bunun yanı sıra koçlar, teraziler, yengeçler ve oğlaklar için aynı zamanda çok önemli bir döngü. Dolayısıyla burada neleri göz ardı ediyorsunuz? Merkür Retrosu biraz da size bunu söylemiş olacak. Tabii ki Venüs Akrep geçişiyle birlikte kıskançlıklar, kuşku, kin, öfke de artış gösterebilir. İşte Oğlak Retrosu, Venüs'ün Akrep geçişi, demonik bir takım enerjilerin gündemde olacağını da söyleyebilirim. Elbette ki bununla beraber <coughs> yakıcı olaylar, yıkıcı olaylarda hayatınızda vuku bulabilir. Yani burada aslında her şey sizin eylemlerinizle şekillenecek. Yani eğer gerçekten siz bunu doğru yönetmek isterseniz Merkür Oğlak Retrosu'nu daha büyük bir farkındalıkla geçirebilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim size, pek çoğunuz Merkür Retrosu'nda yeni bir işe başlanır mı, teknolojik bir alet alınır mı? Ya da mevcut olan işimi bırakabilir miyim? Başka başlangıçlar yapabilir miyim? Ticarete atılabilir miyim? Evlenebilir miyim? Nişan yapabilir miyim? Gibi ya da ilişkiye başlayabilir miyim? Gibi sorularınız oluyor. Aslına bakarsanız ben retroların çok mantıklı değerlendirilmesinden yanayım. Çünkü hayat durmuyor arkadaşlar. Gezegen de durmuyor aslında. Sadece yavaşlıyor ve yavaşladığı zaman da geçmişe gidip geçmişte toparlayamadığımız konular için önümüze bazı fırsatlar çıkartıyor. Yani hiçbir gezegenin durması söz konusu değildir. Sadece gezegenin o anki mevcut durumunun biraz daha yavaş çalışması ve bizleri aslında geçmişe götürerek aklımızdaki soru işaretlerinin ortadan kalkmasını sağlayan bir etkiye sahiptir. Göksel fenomenlerin genellikle amacı budur aslında. Bazıları bizi geçmişe götürecek, bazıları gelecekten haber verecek, bazıları geçmiş ve geleceği birbirine bağlayarak şekillendirmemiz gerektiğini bizlere hatırlatmış olacak. Dolayısıyla teknolojik alet konusunda ben biraz kendi deneyimlerimden bahsedeyim. Retro doğumlu olanların evet belki bu konuya aşina olmaları ve bunu yönetmeleri biraz daha kolay olabilir. Fakat bazılarımız için teknolojik aletler almamakta fayda var. Yeni bir şeyler başlatmamakta fayda var. Ama bu demek değildir ki hayatı durduracağız, hiçbir şey yapmayacağız. Hayır, bu demek değildir. Sadece toparlanması gereken konuları biraz daha öne çıkartarak, mevcut olanları iyileştirerek aslında Merkür Oğlak Retrosu'nu ya da bundan sonra gerçekleşecek bütün retroları bu şekilde kullanabiliriz. Aksi takdirde bazı kısıtlamalar ve engellerle de karşı karşıya kalabiliyoruz. Çünkü oradaki enerji aslında bizi eksik kalanı, yarım kalanı tamamla der. Yeni bir şeye başlarken de tabii ki adımlarınızı dikkatli atmanız gerekiyor. Daha sağlam zeminlere basmanız gerekiyor. Bu konuda belki uyarılar da bulunabilir size. Diğer yandan Aralığın sonuna doğru 27 Aralık'ta Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek olan bir dolunay var. İşte yengeçleri çok yakından ilgilendiren bir süreç. Aynı zamanda yine oğlaklar, koçlar ve terazileri de burada yakından ilgilendiriyor. Tabii burada kazanan tarafta akrepler ve balıklar olacak. Aralığı da böyle bir dolunayla kapatmış olacağız. Özellikle ay sonuna doğru emlak işiyle uğraşanlar, gayrimenkul işiyle uğraşanlar, aile, yuva, taşınma, miras konuları gündeme gelecek arkadaşlar. Arsa, arazi, alım satım işlerinizi Bence bir an önce toparlayın derim. Yarım kalmış bir miras davanız varsa mesela retro bunu toparlamak için çok uygun bir zamandır ya da yengeç dolunayı bunu düzeltebilmek ve bununla ilgili olumlu geri bildirimler alabilmek için uygun bir dönemdir. Bence bunu da değerlendirebilirsiniz. Bir yandan tabii bu süreç, yani Aralık ayı içerisinde hiç beklenmedik liderlerin ciddi sağlık problemleriyle de karşılaşabiliriz. Özellikle medyada hiç duymadığımız ve bu zamana kadar belki de şahit olmadığımız konulara şahitlik edebiliriz. Özellikle finansal açıdan çok inişli çıkışlı bir ay olacak ve medyada asparagas haberlerin dolaştığı bir süreç olacak. Bu nedenle Aralık ayı içerisinde bütçe planlamanızı çok doğru yapmanızı öneririm. Çünkü inişler ve çıkışlar, yeni gelecek olan zamlar ve belki de geçmişte yapmış olduğunuz bir hata bedelini size bu dönem ödetebilir. Bence 2023 çok inişli çıkışlı bir seneydi ama çok farkındalık kazandıran da bir sene oldu. Kendimizi daha iyi tanımamız adına da böyle bir dönemi olumlu geçirmek hepimizin faydasına olacaktır. Şimdi biraz böyle burçlara bakalım. Koçlar ne yaşayacaklar bu dönem? Özellikle bu ay yurt dışı ve eğitim alanları ile ilgilenen koçlar varsa onlarla ilgili geri bildirimlerini yapmaları gerekiyor. Yani unuttuğunuz bir başvuru varsa bu başvurunuzu tamamlayın. Özellikle seyahate çıkacak olan koçlar lütfen biletini, organizasyonunu tekrardan bir gözden geçirsin. Bazı aksaklıklarla karşı karşıya kalabilirler. Yani aslına bakarsanız sınavda, eğitimde, akademik kariyerde vesaire derken bunları geçiştirmeyin ve bence bir an önce üstesinden gelin, bunları halledin ve toparlayın derim. Çünkü 13 Aralık'a kadarki olan süreçte bazı sıkıntılarla karşı karşıya kalabilirsiniz ve sonrasında da Merkür'ün retroya geçmesiyle birlikte sizi biraz zorlayabilir. Aslına bakarsanız geçmişe dair konularda destekleniyorsunuz. Sadece bir adım atmak kalıyor size. Boğalara baktığımız zaman boğalar ve yükselen boğalar. Evet, finansal alanınız biraz daha pozitif yönetmeniz gereken günlerden ve süreçlerden bir tanesini yaşayacaksınız Merkür Oğlak Retrosu ile beraber. Dolayısıyla miras, borç, hukuki süreçler, alacak verecek ve kredilerle ilgili yapılandırmanız gereken her şeyi toparlayabilmeniz adına da destekleyici olacak. Unuttuğunuz bir borç bir anda karşınıza çıkabilir. Kredi için çok uygun bir zamanda değilsiniz boğalar. Belki kredi çekmek istiyorsunuz. Belki de borç almak istiyorsunuz ama bence kontrollü gitmekte fayda var. Çünkü beklenmedik yerlerden krizlerle karşı karşıya bırakabilir. Dolayısıyla finansal anlamda biraz daha yeni bir karardan ziyade eski kararları tekrar gündeme getirmek bence daha doğru ve faydalı bir hareket olacaktır sizin için.
İkizlere baktığımızda, İkizler ilişkilerle alakalı konularda geçmişi tekrar tekrar gündeme getirecekler. Hatta şöyle söyleyeyim, çok uzun zamandır karşılaşmadığınız insanlarla karşılaşabilirsiniz. Belki eski defterleri yeniden açabilirsiniz ikili ilişkilerinizde. Sen ben olaylarına fazla gireceksiniz ve hatta ikili ilişkilerde karşınızdaki insanı çok fazla hatalı bulup onun hatalarını yüzüne vurabilirsiniz ve bu da aslında zaten mevcutta sıkıntılı olan ilişkinizi daha da çıkmaza götürebilir ikizler, sevgili ikizler burcu. Dolayısıyla sizlerin daha mantıklı ve sağduyulu hareket etmeniz gereken süreçlerden bir tanesi. Ortaklıklarınızda da keza öyle, mesleki hayatınızda da öyle. Daha gözlemci olmaya çalışın, çok acele etmeyin derim. Bu dönem size biraz zararları olabilir. Yengeçlere baktığımızda yengeçlerin aslında temposu artıyor. Özellikle kariyer noktalarında bazı krizlerle karşılaşabilirler. Bu geçmişte kaldığını düşündüğü bir olayın tekrar gündeme gelmesiyle sonuçlanabilir. Özellikle mesai arkadaşlarınız, beraber çalıştığınız insanlar ve ofis ortamında çalışıyorsanız eğer yerinizde, pozisyonunuzda bazı değişimler söz konusu olabilir. Bu da sizi biraz böyle ruhsal anlamda yoracak gibi duruyor. Çünkü bu Oğlak Retrosu'ndan siz birebir etki alan burçlardan bir tanesisiniz. Hatta bence beraber çalıştığınız insanları tekrardan gözden geçirin derim. Bazılarıyla yollarınızı ayırmak isteyebilirsiniz. Eğer işverenseniz, işverenlerin de bazı personellerini yanından çıkartması söz konusu olabilir. Çünkü onlarla ilgili bazı gerçekleri öğrenecekler. Bunun akabinde bir dipnot olarak şunu söylemek istiyorum. Kendinizi çok yorgun hissedebilirsiniz. Enerjinizi biraz pasif hissedebilirsiniz. Sağlığınıza çok önem vermeniz gereken bir süreçte olduğunuzu unutmayın. Özellikle eklem yerlerinizdeki belki bacaklarınızda, belki dirseklerinizde, belki omuriliğinizde ulaşabilecek bir ağrı ve sıkıntı sizi biraz zorlayabilir Aralık ayında. O yüzden bağışıklığınıza da dikkat etmenizde fayda var. Aslanlara baktığımızda aslanların özellikle çocuklarıyla ilgili ve belki günlük yaşamıyla ilgili bazı sıkıntılar ön plana çıkabilir. Yani aslında sıkıntı dediğimiz olay da şu, yavaşlamalarla karşılaşacaklar aslanlar. İlişkilerini çok fazla sorgulayacaklar. İkili ilişkilerinde ben sen olayına çok fazla girebilirler. Yani hatalı, hatasız ya da karşılıklı olarak sürekli böyle iletişim kopuklukları aslanları biraz zorlayabilir. Çocuklarınızla ilgili belki burada problem yaşayabilirsiniz. Belki çocuğunuzun eğitimiyle ilgili bir durum ortaya çıkabilir. Daha önceden eğer eğitim hayatında bazı değişimler istediyseniz ve bunu yapamadıysanız Merkür Oğlak Retrosu ile beraber bunu aktifleştirebileceğinizi düşünüyorum ve aslanların özellikle hobiler noktasında biraz kendilerine zaman ayırmaları gerektiğini düşünüyorum. Hatta geçmişte yarım bırakmış olduğunuz bir hobiniz varsa Merkür Oğlak Retrosu'nda tekrar buna başlayabilirsiniz. Bu sizi motive edecektir. Diğer yandan Başaklar aslında evleriyle ilgili, yaşam alanlarıyla ve aile bireyleriyle ilgili çok önemli süreçler yaşayabilirler. Ailelerinde çözümlenmemiş bir miras konusu varsa Başaklar için bu dönem aslında bunlarla ilgili geri bildirimlerin olacağı bir süreç. Sadece ev hayatı ve aile hayatı değil, kariyer noktasında da belki Başaklar artık kendi işini yapma kararı alabilir ya da uzun zamandır artık ben kendi işimi yapmak istiyorum ve belki emir almak istemiyorsunuz, belki patronla çalışmak istemiyorsunuz, belki ticaret yapmak istiyorsunuz, belki de hiç çalışmak istemiyorsunuz, istifade edebilirsiniz bu süreç içerisinde. Dolayısıyla böyle bir hareketlilik yaşayacaksınız ama sizlere de önerim şu, çok acele etmeyin. Çünkü Merkür Oğlak Retrosu bittikten sonra doğru yapıp yapmadığınızı tekrardan gözden geçirmek isteyebilirsiniz. Bu durumda sizi bazı böyle yanlış aldığınız kararlar ve adımlar zor durumda bırakabilir. Bu konuda biraz daha hassas olmanızı öneriyorum. Hatta bazı başaklar aile bireyleriyle ilgili birçok meseleyi masaya yatıracaklar. Belki de artık bir şeylere tamam deme, dur deme ve bir şeyleri çözme zamanıdır başaklar. Bu yüzden sizin için önemli bir süreç diyebilirim. Terazilere baktığımız zaman teraziler aslında yakın çevreyle ilgili, kardeşler ve iletişimle ilgili bazı krizler yaşayabilirler. Bu krizlerde anlaşılamama krizleri, kendini anlatamama, derdini ifade edememe gibi krizlerle karşılaştırabilir. Eğer kardeşlerinizle ya da yakın çevrenizde ortaklık işleri yürütüyorsanız bu dönem bunları sonlandırmak isteyebilirsiniz. Daha bireysel hareket etmek isteyeceksiniz. Özellikle zihninizin çok fazla yoğun olduğu ve yorgun olduğu bu dönemde terazilerin biraz böyle kendileriyle baş başa kalmaları onlara çok iyi gelecek. Ticaret yapan teraziler varsa ticaretlerinde bir durağan süreç yaşayabilirler. Belki ufak tefek aksiliklerle karşılaşabilirler. İmza, anlaşma, sözleşme sizler için çok önemli. Lütfen bu dönem bunlarla ilgili bence iyi bir fizibilite çıkartın ve geriye dönük yapmış olduğunuz bazı anlaşmalar, sözleşmeler ya da sizi böyle yukarıya taşıyacak ne varsa onları bir gözden geçirin derim. Hatta araç bakımlarınızı, arabayla ilgili bütün sorunlarınızı da Merkür Oğlak Retrosu'nda halledebilirsiniz. Sadece çok hız yapmamaya dikkat edin. Şimdi akreplere baktığımızda akrepler için biraz daha böyle aslında fırsatların geleceği, bir taraftan da agresif tutumlar sergileyeceği bir süreç olabilir. Çünkü akreplerin ikinci evinde gerçekleşecek olan bu Merkür Retrosu onları biraz duygusal anlamda köşeye sıkıştırabilir. Yani sevgiyle, sevilmeyle, parayla, sahip olduklarıyla ya da somut soyut bütün değerlerle ilgili her şeyi sorgulayacaklar. Ve bu döneme baktığımız zaman aslında akreplerin karlı ve kazançlı çıkabileceğini söylemek mümkün. Geçmişte yapmış olduğu hataları tekrar yinelemezse akrepler için aslında geçmişte yarım kalan her şeyi tamamlamak adına ve para kazanmak adına çok uygun bir dönem diyebiliriz. Eldeki mevcut olanları da doğru yatırımlarda eğer değerlendirebilirseniz sizler için gayet destekleyici olacak. Sadece biraz böyle Fazla aşırılığa kaçabilirsiniz ya da çok fazla cimrilik yapabilirsiniz. Yani ikisini çok iyi dengede tutmanız gereken bir süreçte olduğunuzu da unutmayın sevgili akrepler. Yaylara baktığımızda yayların aslında kendini çok fazla öne çıkartmak isteyeceği bir süreç diyebiliriz. Ve yaylar aslında bu duyguyla beraber hareket ederken geriye dönük her şeyi sorgulayabilir. İlişkilerini, yapamadıklarını, hayattan beklentilerini, çok radikal kararlar alacaksınız. Hayatınıza dair pek çok şey değiştirmek isteyeceksiniz. Belki bunu çok hızlı yapmak isteyebilirsiniz. Çok acele davranabilirsiniz. Ama size önerim şu olacak. Lütfen uzaktan bir gözlemleyin. Geçmişe bir gidin. Geçmişteki bence ele alamadığınız her şeyi yeniden gözden geçirin. İlişkilerinizde çok acele kararlar vermeyin. Bir anda boşanma davası açabilirsiniz. Bir anda evi terk edebilirsiniz. Bir anda artık ben hiçbir şeye tahammül etmek istemiyorum deyip öfkeyle davranabilirsiniz. Lütfen sakinliğinizi ve sükunetinizi bu dönem korumanızı öneririm. Çünkü güzel fırsatlar sizin de karşınıza çıkacak. Birinci evinizdeki o Merkür Oğlak Retrosu size güzel geri bildirimlerde de muhakkak bulunacak. Oğlaklara baktığımız zaman aslında Oğlaklar Aralık ayının en karmik süreçler yaşayan burçlarından bir tanesi ve sizin burcunuzda gerçekleşiyor sevgili oğlaklar. Dolayısıyla Merkür akıl, zihin ve yönetimle alakalı olduğundan dolayı aklınızı, zihninizi ve eylemlerinizi yönetmekte zorlanabilirsiniz. Evet, her şey benim üstüme mi gelecek diyorsunuz. Haklısınız. Plüto 2008 yılından beri Oğlak burcunda sizi epey bir köşeye sıkıştı. Artık bitiyor. Ve bu süre içerisinde yaşamış olduğunuz her şeyin bir hak edişi olacak, bir geri bildirimi olacak ve sistem artık sizin de yanınızda, sizinle beraber hareket edecek diyebilirim. Belki burada bazılarınız için bu fırsatlar gözle görülmeyebilir. Sonradan fark edebilirsiniz. İşte etraflıca düşünmek. Biraz daha siz böyle sorumluluklarını bilen, ayakları yere sağlam basan bireylersiniz. Aynı şeyi devam ettirmeye çalışın. Çok zihinsel kurgular içerisine girmeyin. Bir anda herkesi düşman gibi görebilirsiniz. Etrafınızdaki insanlara saldırıya geçebilirsiniz ya da etrafınızdaki insanların size bu konuda saldırıya geçtiğini görebilirsiniz ya da böyle düşünebilirsiniz daha doğrusu. Ama sizin neye dikkat etmeniz gerekiyor? Özellikle arkanızdan çevrilen bütün dolaplar, oyunlar ve bir takım çetrefilli işler karşınıza çıkacak. Sizden saklanan her şeyi öğreneceksiniz. Beraber iş yaptığınız insanlar olabilir, aile hayatınızda olabilir, eşinizde olabilir. Yani dolayısıyla burada sizi biraz daha geçmişten günümüze, unuttuğunuz her şeyi tekrar hatırlatacak bir Oğlak Retrosu'ndan bahsediyoruz. İşler bazen iyiye gitmeyebilir, insanlar bazen sizin istediğiniz gibi olmayabilir ama siz her zaman bir yolunu bulursunuz sevgili Oğlaklar. Kovalara baktığımız zaman kovalar aslında biraz daha en rahatı benim, en sağlıklısı benim, en sosyali benim diye gezecek olan burçlarımızdan bir tanesi. Ama bir taraftan da kovaların yakın çevresi ve arkadaş çevresiyle ilgili bazı farkındalıklar kazanabileceği de bir süreç. Bazıları için arkadaşlarıyla ve Yakın çevresiyle yollarını ayırma durumları söz konusu olabilir. İkili ilişkilerde biraz daha özgür bir birey olma ihtiyacı içerisine girebilir sevgili kovalar ve bu özgürlük onları aslında biraz yalnızlaştırabilir. Merkür Oğlak Retrosu'nda kendinizi çok yalnız hissettiğiniz noktada size iyi gelebilecek insanlarla bir arada olmanız ve onların size katkı sağlayabileceğini düşündüğünüz noktalarda size yardımcı olmasını istediğiniz her şeyi aktifleştirebilirsiniz. Şans biraz gelecek kapınıza kadar ama siz gerçekten onu görebilecek misiniz? Bu da çok önemli detaylardan biri olacak. Balıklara baktığımızda balıklar kariyer noktalarında artık bir devri kapatıyorlar. Kariyer noktalarında bir şeyleri tamamlıyorlar. Belki istifa edecekler, belki memuriyetini bitirecekler, belki memuriyetle ilgili haberler gelecek. Uzun zamandır atama tayin bekliyorsunuzdur. Belki bunlarla ilgili güzel geri bildirimler alabilirsiniz. Aile hayatlarınızda da bazı değişim ve dönüşümler sizi bekliyor aslında sevgili balıklar ve burada sizin en çok dikkat etmeniz gereken şey kariyer hayatınızda ani kararlar vermemeniz. Geçmişi tabii ki gözden geçirin, geçmişle ilgili konuları tekrar ele alın fakat aileniz ve işiniz arasında böyle mekik dokurken bir tarafı daha çok ihmal edebilirsiniz. Ve hatta size şöyle söyleyeyim, bazı balıklar yer değiştirme, taşınma gibi ani kararlar alabilirler. Hatta bazı balıklar da artık evliliklerini sonlandırma kararı alabilirler ya da bir anda evlilik kararı alabilirler. Balıkların aslında bu dönem iş mi, ev mi, aşk mı ikileminde kalacağı bir süreç olacak. Sizler de kendi işinizi en iyi şekilde icra etmeniz ve kendinizi en iyi şekilde geliştirmeniz için Merkür Oğlak Retrosu'nu kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.